Çökerek, çökerek. Çök. Yaklaş. Tutarak gel. Gel. Kontrol ederek tutarak gel. Ağır ağır gel. Kesildi. Alev sana doğru geliyor. Söndür bakalım. Yaklaşarak, yaklaşarak, çökerek ve yaklaşarak, çökerek yaklaşarak. Havasını aldım. Koltuğun altına aldım. Koltuğun altına aldım. Yok oraya doğru. İlerle, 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 ilerle. Çöken bir yardım et. Şimdi bu tarafa doğru, bu taraftan doğru ilerle. Bak, bu tarafa doğru aldım. Arkamıza aldık. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çökerek aldık, çökerek. Çökerek, ayaklar kapalı. Kapalı alan. Üzerine doğru bu kontrol. Tamam, yeter. Hadi biraz geri gel. Tamam. Şimdi direkt atabilirsin ki. Böyle biraz biraz. Bekle biraz, böyle biraz. Yavaş yavaş. Biraz önce sağa doğru yap, sağa doğru yap. Devam et. Çek, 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 çek. Aferin. Şimdi biraz kalk. Tamam içine, arasına. Koş. Tamam. Yaklaşmanıza ben gel, girme. Devam et. Koş, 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 koş.
Ortaya. Arkaya doğru Süleyman, arkaya doğru.
Geriye geliyor.
Arkaya doğru.
Geriye gelin.
Değiş, değiş.
Burdur merkez ve ilçeleri başta olmak üzere Afyon ve ilçelerinden gelen katılımcıların eğitimlerini düzenliyoruz. 16 bölgeden 96 tane itfaiyeci var şu an aramızda. İlk başta yangın konusunda, daha sonra endüstriyel ve sanayi yangınları, trafik kazalarına müdahale, orman yangınlarına müdahale, akaryakıt yangınlarına müdahale gibi alanlarda çeşitli eğitimler ve tatbikatlar düzenliyoruz. 2 gün sürüyor bu eğitimlerimiz. İlk gün teorik olarak verdik bu eğitimleri. Bugün eğitim sahamızda her farklı konuda farklı uygulamalarla beraber bu eğitim pekiştiriyoruz. Bu eğitimdeki amacımız bizim büyük vakalarda, büyük olaylarda diğer itfaiyelerle beraber ortak müdahalede bulunuyoruz. Amacımız büyük senaryolarda ortak müdahale edebilme yeteneğimizi ve kabiliyetimizi geliştirmek, farklı alanlarda farklı yangınlara beraber ortak envanterde bulunan malzemelerle müdahale edebilmek. Eğitim çok verimli geçiyor, gayet de güzel oluyor. Hem arkadaşlarımızın bilgi ve deneyimi artıyor, hem de biz onlardan değişik bilgi ve beceri kazanımı elde ediyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın.